Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz bu ürünü inceleyeceğiz. Adı ne arkadaş?
Redmi, Redmi AirDots Pro iki arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır depodan video attığımız için biraz kafanız karışmış olabilir. Çoğu yerini zaten onun için kestik. Bu arada arkadaşlar uzun zaman geçti ve Hakan'ın sesi değişti.
Neyse arkadaşlar, bugünkü gördüğün, gördüğünüz gibi Xiaomi'nin Redmi altyapı markası, yani iki markası var ya kanka. E, AirDots Pro iki inceliyoruz arkadaşlar. Siz zaten e, ekranda göreceksiniz arkadaşlar detaylı çekim videolarını. Araya böyle klip şeklinde koyacağız. E, biliyorsunuz ki her kutu açılımını vid-, videolarımızda Mehmet yapıyor. Mehmet hadi kardeşim al bunu da sen açacaksın.
Evet arkadaşlar, burayı bu bu arada ikinci el aldık.
Şöyle bir göster şuralarını. Kutu tasarımı nasıl?
Buralardan. Bayağı iyi bak şuralar.
Dokular falan.
Aynen.
Şu bak sağda bir özelliklerini yazmışlar. Bak burada e, demişler ki Bluetooth beş sıfır. Ondan sonra çift kulaklık var içerisinde. Bir de şarj ömrünü yazmışlar ama Çince.
Aynen.
Neyse kutusunu aç bakayım.
Evet, buralar ikinci el aldığımız için yırtık.
Evet arkadaşlar, çünkü ikinci el aldık. Evet, e, normalde bunun burada bir şeffaf e, jelatini var ama biz ikinci el aldık ürünü.
Bunu yana koy.
Çünkü bunu sıfır almaya değmez yani. üç çıktı. Keşke üç alsaydık değil mi yani?
Evet arkadaşlar, bunun içinde belgeleri var ilk olarak. Böyle aynen.
Şöyle saçma belgeler var. At bunu.
Bunu ilk şimdilik yana koyup kutuya geçelim.
E, bir de kutu zaten içi de kötü bir kutu. Bak burada kulak tıkaçları var. Ben bunu aldım sıfırlarıyla. E, bir de burada şarj cihazı olması gerekiyor. Yani şarj kablosu tam şurada oluyor arkadaşlar normalde. Ama ikinci el aldığımız için bu da yok arkadaşlar. Şimdi bunları hep atalım arkadaşlar biz. E, ürünümüz, şunu da atıyorum Mehmet. Yani işimize yaramayacak videoda.
Aynen.
Şimdi Mehmet ürünümüzü şöyle arkadaşlar sen bak. Sen anlarsın. Senin elinde AirPods da var. Zaten e, bu videodan sonra arkadaşlar AirPods da AirDots, yani bu ürünü ikisini karşılaştırma videosu geliyor değil mi Mehmet?
Aynen. Diğer haftaya.
Diğer haftaya o videoda geliyor. Biraz
Evet arkadaşlar, burada normalde Xiaomi yazısı net olması gerek ancak biraz eski ürün. Gördüğünüz gibi arkasında yazılar var. Evet.
C V kodları falan arkadaşlar.
Aynen.
Ee, burada yanındaki ışık da arkadaşlar şarj olduğunun belirtisini gösteriyor.
Type-C gördüğünüz gibi. Evet, içini açıyoruz. İçinden zaten kulaklıklar çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle.
Şöyle bir tane kulaklığı içine koysana bir kez daha. Bakın şarj. Kutusunun şarjını gösteriyor.
Aynen.
Yani bu siz bunu koyduğunuz arkadaşlar direkt otomatik şarj oluyor. Kutusuna koyar koymaz direkt şarj oluyor arkadaşlar. Şarjı bittiğinde de bip diye bir ses çıkıp çıkıp duruyor arkadaşlar. Yani kutusunun şarjı bittiğinde. Şimdi kulaklığı çıkarabilirsin içinden.
Evet. Gördüğünüz gibi tasarımlar böyle. Şurada küçük ledler var. Küçük kırmızı yazıyor. E, kırmızı yanıyor. Burada şarj yeri.
Burada bir e, L yazıyor. Yani sol kulak olduğunun belirtisi arkadaşlar.
Aynen, sol kulaklık. İşte mikrofon falan var. Bunu buraya koyalım. Diğeri de aynı şekilde arkadaşlar.
Şu an bağlanmak için hazır ve hatta Benim telefona bağlanmış olabilir, bağlamamış. Elinizde hangi, hanginizin zengin telefonu var?
Ben de Xiaomi var. Bağlarsın.
İyi tamam, Xiaomi, Redmi mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, evet Redmi bir ürünle Redmi bir kulaklığı bağlıyoruz veya ekranda animasyon çıkacak mı diye merak ediyorum. Çünkü yani ikisi de aynı ürün Redmi sonuçta, değil mi Mehmet?
Aynen.
Yani çıkabiliyor. Ha bu arada videoda niye hep ben değil mi Mehmet diyor, Mehmet de aynen diyor. <laughs> Evet, koyalım telefona.
Ya bu şimdi yanında orijinal AirPods da var.
Geçenki incelediğimiz ürün.
Arasında, ikisinin arasında en sevdiğim, bak şunda animasyon çıkıyor arkadaşlar. Animasyon. Ama şunda en sevdiğim şarjı çıkıyor. O bayağı iyi yani.
Yani ürünü güzel yapmışlar aslında.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi yüzde yüz diyor hatta piller içerisindeki piller de arkadaşlar.
Bağlandı.
yüzde yüzde pilleri var Mehmet. Şimdi isterseniz biraz teknik özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar ürünün.
Evet arkadaşlar, ilk önce bataryadan bahsedelim. Toplamda on dört saate yakın kullanım sunuyor bu batarya. dört saatte tek kullanım var. Yani bunlar dört saat gidiyor. Bununla beraber şarj olup on dört saat rahatlıkla gidiyor.
on dört saat.
Ürünün ağırlığı elli gram. Kablosuz bağlantı desteği Bluetooth beş nokta sıfır.
Bayağı iyi. Şu an beş nokta iki çıktı ama bu seneye özel, yani iki bin yirmi bir değil sonuçta.
Bayağı iyi.
Bu iki bin yirminin ürünü Mehmet. Düşün yani.
Aynen. Akıllı telefonlar ile uyumluluk normalde Android'de var ama iOS'ta da oluyor bu. Bu bayağı iyi.
Yani normalde bazı ürünlerde iOS'u desteklemeyebiliyor.
Aynen. Bayağı iyi. Sürücü çapı on dört nokta iki milim.
Yani sürücü çapı demek arkadaşlar, içerisindeki, e, hoparlörün çapı demek. Yani arkadaşlar içerisinde küçücük bir sürücü var, hoparlör var yani.
Aynen.
E, ondan sonra arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şarj yeri daha önce dediğimiz gibi Type-C.
tip C, yani biz Türklere böyle diyoruz.
<laughs> Aynen. Giriş parametreleri beş nokta iki voltluk bir şarj oluyor. bir nokta bir amper.
Yani arkadaşlar yani beş nokta beş, beş nokta iki voltluk bir çıkışa sahip, yani şarjı taktığınızda beş nokta iki volt ve artı bir nokta bir amper, yani yeterince hızlı bir şarj süresi sa-, sağlıyor bu ürün bize arkadaşlar.
En önemli özellikler bunlar da arkadaşlar. Yani daha da ne diyelim?
Ben ses ses yapalım. Ee, AirPods'larla karşılaştırma videosu zaten gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben, e, müzik açayım bir tane.
Şu an ses geliyor mu bilmiyorum size arkadaşlar.
Bize geliyorsa onlara rahat geliyordur oğlum.
Şu an mikrofona iyice tutuyorum arkadaşlar.
Gayet iyi arkadaşlar sesi.
Bayağı güzel bir ses seviyesi var arkadaşlar ürünün.
Evet, burada ayarıyla oynayıp şimdi.
Bu arada basını sona açıp da takarsanız bayağı güzel bir bası veriyor arkadaşlar.
Şimdi normal sesinin iki katı yaptım.
Bası da sona getirdim.
Basa sona geçince müzik sesi kısılıyor. Equalizer ayarlarıyla da oynarsanız bayağı güzel bir ses seviyesine ulaşırsınız. Zaten kulaklık Equalizer ayarlarıyla oynamadığınız halde bayağı yüksek ses veriyor. Tabi bu kulak içi kulaklık arkadaşlar. Kulağınıza taktığınızda bunu daha iyi anlarsınız arkadaşlar.
Günlük diyeceğimiz bu kadardı arkadaşlar. Haftaya elimde gördüğünüzde efsane bir karşılaştırma videosu gelecek.
Salı günü. Evet arkadaşlar, iki ürünü, yani iki canavar bence değil mi bunlar? Çünkü bakın burada Xiaomi'nin ürünü var.
Tabii.
Tamam, e, buna kıyaslaması biraz mümkün değil ama yine de bunun da sesi, yani önemli olan arkadaşlar, bir ürün alırken dış görünüş önemli değil. Önemli olan sesi önemli yani.
Aynen.
Siz bu ürünü alıyorsanız, dış görünüş hava satmak için alıyorsanız orası size kalmış. Ama bir sesi için alıyorsanız, yani müzik dinleyecekseniz bayağı güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim.
Havası ve havası için bir de ses için <laughs> direkt zaten iPhone iPhone öne çıkıyor.
AirPods. Bakın bunun menteşesi falan çok güzel. Neyse, spoiler vermeyelim haftaya. Değil mi yani?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yorumlara sizce haftaya hangisi kazanır? Sizce hangisi daha iyi?
Aynen, hangisi kazanır arkadaşlar? AirPods mu? Yoksa AirDots mu? Arada P var.
Ee,
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
abone olup
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Bay bay.